Hayat çok sıkıcı. Bize biraz eğlence gerekiyor. Artık çok bunaldım. on beş dakika ver hayatım. Sen hazırlan. Kahramanın on beş dakika sonra orada.
Ranveer tavuk yiyor. Hepimiz vejeteryanız. Bunları yemeyiz. Ama o neden tavuk yiyor?
Evet, geliyorum.
Ranveer.
Merhaba Lakshman. Şarman. Ne yapıyorsun?
Ee, ben seninle konuşmak istedim.
Şimdi mi? Mabede gidiyorum, sonra gel.
Mabet mi?
Evet şey, ben oruçluyum da bu yüzden oraya gidip orucumu açacağım.
Ee, peki bunda ne var?
<laughs> Adak adak. Bugün oruç tuttum. Şimdi gitmem gerek.
Öyle mi? Hangi mabede gidiyorsun?
Büyük mabede, çarşıda olana. Birçok kişi oraya gidiyor. E ben de öyle tabii. Bu Şarman ailenin avukatı falan mı? Her zaman bir sürü soru soruyor. Bir dakika önce gelseydi yemek yediğimi görürdü. Kurtuldum.
Ranvir'in davranışları neden bu kadar değişti? Buraya gelecekti. Nerede olabilir?
Ne? Neden bakıyorsun? İçeri almayacak mısın?
Davete ihtiyacın mı var? Gel.
Onu her yerde aradım. Şimdi kapı kapı çalıp Ranvir'e mi soracağım?
Hey, senin neyin var? Heyecanlandın mı? Ama daha sana dokunmadım bile.
Bırak beni, bırak.
Senin derdin ne? Sen beni gördüğün gibi sarılırdın. Bugün çok uzaksın. Dinle. Sevdiğin insanı asla reddetmemelisin.
Eh, ne diyorsun sen? Ben seni hiç sevmedim. Bu saçmalık.
Beni sevmeni ne zaman istedim? Eğlenelim. Hadi, inat etme. Gel. Bu kadar sıkıcı olma.
Bu aşk on sekiz yıllık. Onu alabilir misin? Çünkü bu aşk yüz yüze değil, kalpler arasında. İki ruh arasında. Beni yüzümden tanımıyor, duygularımdan tanıyor. Beni nereye koyarsan koy, hislerim beni ona götürür.
Ranveer, sadece ben değil, sen de beni böyle seviyorsun. Ve bu aşk iki kişiyle ilgili değil. Biz tek bir bedeniz.
Şu haline bak. Sevmediğimi biliyorsan nasıl bana dokunursun?
Ne? Neyin var senin böyle? Önceden bana böyle davranmazdın. Hmm. Şahrukh Khan'ın filmini izledin.
Hayır, film falan izlemedim. Gerçek hayattaki aşkı gördüm.
Ne?
Sen hiç gördün mü? Hissettin mi? Eğlenmek için değil de sırf seni görmek için buraya gelen hiç oldu mu? Kendinden geçmek yerine karnını doyurmaya gelen kimse oldu mu? Canın yandığında canları yandı mı? Sana üzüldüler mi? Dans ettiğinde herkes görünüşe bakar. Ama kalbini görmek isteyen bir adam tanıdın mı? Söyle, bunları yaşadın mı?
Hayır.
Ben bunlara inanmazdım. Peki, sence bunlar gerçek mi?
Evet. Gerçek. Ama sırf şanslı kişiler bunu yaşayabilir. Yani aşkının karşılığında aşk isteyenler. Seni bir defa değil de ömür boyu yanında isteyenler. Gerçek aşk onlarla yaşanabilir. Biliyor musun ben, ben, ben bile bunu çok isterdim. Gerçek aşk. Beni anlayan biri. Ama benim gibi kızların kaderinde gerçek aşk yok. Peki neden? Kader bize bunu kısmet etmemiş. Eğer biz de şanslı olsaydık, insanlar kapımıza gelirdi. Ama bizi merak ettiği için. Başka şeyler için değil.
Ailem senin yanında. Ama kimse senin değil. Benim karım senin. Ama seni değil, beni seviyor. Kimse senin için acı çekiyor mu? Kimse seni gerçekten seviyor mu? Kimse seni düşünmüyor. Çünkü senin gibiler sadece nefret için doğarsınız. Sizler aşkı elde edecek kadar şanslı değilsiniz.
Hey! Ne? Beni ağlatmaya mı geldin? Yoksa sen bir kıza aşık falan mı oldun? Ha?
Hayır. Ben kimseye aşık olmadım. Ben aşka inanmıyorum.
Ama madem olmadın...
Bırak şimdi bunları. Şu an zihnin bulanık. Beni ayıltmayacak mısın? Saçma sapan konular.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.